Kanada'nın kuzeydoğu bölgelerinde haftalardır devam eden orman yangınları söndürülemiyor. Yangınlardan yükselen dumanlar Ontario ve Quebec semalarını kaplarken Amerika'nın en kalabalık şehri New York'a kadar yayıldı, gökyüzünün rengi sarıya döndü. New York Eyaleti Çevre Koruma Departmanı'ndan yapılan açıklamada 5 bölgede hava kalitesinin kötüleştiği belirtilerek sağlık uyarısı yapıldı. Kalp ve solunum rahatsızlığı bulunanların dışarı çıkmaması istendi. Ayrıca okullardaki tüm açık hava etkinlikleri iptal edildi. Dumanın çoğunun Kanada'nın Quebec eyaletindeki yangınlardan kaynaklandığı belirtildi. New York Belediye Başkanı Eric Adams gece saatlerinde yaptığı açıklamada hava koşullarının yarın öğleden sonra ve akşam daha da kötüleşmesi bekleniyor ifadelerini kullandı. Kanada Kurumlar Arası Orman Yangını Merkezi verilerine göre ülke genelinde 423 orman yangını devam ederken 246'sı kontrolden çıktı. Yangınların çoğunun Quebec'te olduğu belirtildi.